Ünlü oyuncu Ahu Tuğba ölmedi, öldürüldü. Ölümü hakkında şaibe olan Ahu TUĞBA'NIN Türkiye'ye nakli durduruldu. Annesinin cenazesiyle ortada kalan Angelik büyük şok geçirirken şarkıcının ölüm sebebi herkesi şok etti. Gözlerden uzak yaşayan Ahu Tuğba'nın son hali görenleri ağlatırken ölümü hakkında hiç bilinmeyen gerçek ortaya çıktı. Geçtiğimiz gün maalesef Yeşilçam'ın yıldızlarından olan Ahu Tuğba'nın ani kaybı sanat dünyasını derinden sarsmıştı. Ölümünü öğrenen sanatçı arkadaşları tek tek başsağlığı dilerken ölüm sebebi ise merak konusu olmuştu. Önceki aylarda Miami'de trafik kazası geçiren ve kaburga kemikleri kırılan ünlü sanatçı aylarca hastanede tedavi olduktan sonra evine gönderilmiş ve mama ile beslenmesi söylenmişti. Kızı Angelik annesinin bakımını üstlenmiş, bizzat her şeyiyle kendisi ilgilenmişti. Vefatından bir gün önce çok fazla öksüren Ahu Tuğba'nın astımı olduğu için annesini hastaneye götürmek istediğini söyleyen Angelik, bütün ısrarına rağmen annesinin hastaneye gelmediğini söylemişti. Sabah yatağında ölü bulunan Ahu Tuğba'nın esrarengiz ölümü duyanları şaşırtmıştı. Saatler sonra öldüğü anlaşılan Ahu Tuğba için polis ekipleri araştırma başlattı. Annesinin Türkiye'de gömülmesini isteyen Angelik, yapılan otopsi sonrası Ahu Tuğba'nın cenazesini Türkiye'ye getirmek istedi. Amerika yetkilileri ise Ahu Tuğba'nın naklini gerçekleştirmedi. Ölümü şüpheli olan ünlü sanatçının yapılacak olan incelemeler sonrası bırakılacağı öğrenildi. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Ahu Tuğba'ya kim neden zarar vermişti? Yetkililer kızından mı şüphe ediyordu? Ölümündeki ihmal hastaneye götürülmemesi miydi? Değerli yorumlarınızı ve fikirlerinizi bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın.